Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte internet cafe simülatör 2 çekeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Ay. İnternet kafenin adı Sabırsız Kafe. Hadi başlayalım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Öğretici görevleri yaparak daha kısa da sürede adapte olabilirsiniz. Tamam. Bu kim? Ha, karım. Ayarlar. Gölge. Hı. Şimdi arkadaşlar daireden çık diyor. Çıkalım. Güzele benziyor. Aşağı iniyoruz. İnternet kafenize gidin. Haritayı açmak için M'ye basınız. Okey. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmazsanız 5 like gelirse bu serinin devamı gelecektir. Biz şuradayız. Şuradan şöyle tamam. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi ben burayı temizleyeyim. O sıra size like atıp arkadaşlar abone olun ya. Abone olun. Daha güzel içerikler çekeyim. Arkadaşlarımla oynayayım. Evet şimdi kafeyi temiz tutalım. Masayı şuraya koyacağız. Şu sandalyeye. Bu ne oğlum? Kediyle köpek yan yana. Kafe tam temiz değilmiş. Şimdi ne diyor? Bilgisayar kasası, monitör, klavye, fare satın alın Zamazor'da. Amazor'un Zamazor'u mu olurmuş? <laughs> Nasıl espri beğendiniz mi? Zamazor şurada. Kompüter kasası, kasa alacağız. Kasa şunu alalım arkadaşlar.
Ondan sonra <clears throat> chairs, joystick, klavye alalım bir tane. Şundan. Ondan sonra monitör alalım bir tane. Şundan. Bir tane de mouse alalım. Şundan. Kaç lira? 1459. Güzel. 500 lira cebimize kaldı. Ne diyor? Ürünlerin gelmesini bekleyin. Okey. Sprey ne? Ha, koku. Ha, solda da yazıyor. Şu termometre ne? Dur. Bunlar bizim mi? Evet. İlk önce şu kasayı taşıyalım. Ha, dilenci. Kesin o dilenci var ya. Evet, bilgisayarı kurduk. Şimdi kafemizi açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? My Cafe Crossword. Bu ne? Aa, genişletebiliyoruz. Şunlar ne? Fiyat değiştirelim acı. 3 dolar olacak. 3 dolar iyi. İstekler. Tamam, şimdi ilk müşterimizin gelmesini bekleyelim. Şunu şuraya at. Heh. Şu o mavi bir tane şey ben internet. Aa bak şu hırsız videolarda görüyordum. Aa geber lan. Mavi şey nerede? Mavi gel. Ya da yok, boşver. Hadi ama ne güzel sabırsız kafe. Çok da güzel bir internet kafesi. Kardeş sen git. Anam. Tamam. Ablam. Hoş geldin. Hemen istekler. 2 saat. Ne bakacaksın abla? Ha, iyiymiş. Eğitim videosu. Aferin, hep böyle ol. Dilenci ne olur mal mal geziyorsun. Aa, bu şehirde olan her şeyi biliyorum. Adamın yeni internet kafenin sahibi sanırsınız. Kafede çalışanlar işte kapat ya. Para ver. Ne yapacak sanki? Oo, adam rahatına bakıyor ya. Güzel.
Uzattım. O mavili nerede? Yürü git lan. Mavili geliyor mu buraya? Tamam. Şimdi arkadaşlar dilenci herhalde. Vurabiliyoruz mu sana? Yok, vuramıyoruz. Oğlum git lan. Abi özür. Abi sana. Heh. Ha, çık çık çık. Oğlum ben sana burada dolanmayacaksın demedim mi? Trump mı lan bu? Abim. Şaka. Şundan iyi para alacağız. Para vermezsen. Niye para vermiyorsun ki? Niye yani? Niye para vermedin? 272 dolar. İzliyorsun, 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 ondan sonra para vermiyor. Arkadaşlar şimdi biz bir eve gidelim. Uyuyalım. Evet, şimdi uyuyalım bir. Uyuyor diyor. Aa, oyun kaydediyor uyuyunca. Seninle ne yapabiliyorum? Aa. He. Anladım. Sen işe git. Biz köpek gibi çalışıyoruz, siz çalışmıyorsunuz. Hanımefendi öyle şey olur mu? Karnımız aç, hemen gidelim bir yemek yiyelim. Yemeği şuradan satın alıyorduk. Evet. Aa, dilenci yine bir şey diyecek bize. Ne oldu? Dostum, işimize karışan bir serseri var. Onu benim için döversen sana bir iyilik yaparım. Adamın tişörtünde aile yazıyor. Her zaman beyaz bir kolsuz giyer ve kaldir. Kabul. Aile yazıyormuş. Beyaz kolsuz adam diyor. Ben nereden anlayayım onu? Bir tane ver lan. Heh. Hani? Kral sen misin? Sen misin? Değil. Bu ne oğlum?
Bu. Dilenciyle konuş. Ha, dövdüm. Dostum. Ana 200 dolar verdi la bize. Aferin sana. Seni de. Oha. 3 tane attım lan. Polis amca bir şey yok. Ne yapıyorsunuz? Burada hiçbir şey yok mu? Bir keşfedelim ya. Bura nere? Kulüp. 100 dolar diyor. Severiz de. Boş yap, bakmayalım. Ne yapıyor lan o? Burada ne var? Abi. O mafya bu. Abim. Oynarız. Bahis mi? 100 dolar. Kazandım ya. 50 dolara düşür. 60 dolar olsun. Hayır ya. 11. Kalıyorum. Aa. Ha, kalma şuydu değil mi? Beyler para gidiyor hadi. Kalıyorum. Kalıyorum. Yes be. Şimdi büyük oynamanın zamanı. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, ben kalkıyorum. Hemen kazandım şuradan 2 dakika paramızla. Hakkımla kazandım oğlum. O ne lan? Kafemiz kirlenmiş ya. Hemen temizleyelim şöyle. Ha, spreymiş lan o. Oğlum niye temizlemiyor? Heh. Heh, şöyle. Neyse arkadaşlar, işte bu serinin gelmesini istiyorsanız devamını 5 like üzeri 5 like'ı geçerse like'ı 5 like'ı geçerse direkt yenisini yükleyeceğim. Söz veriyorum. Ve oynamamı istediğiniz oyunları bana söylersiniz. Oynama işte yorumda yaparsanız çok sevinirim. Ondan sonra yarın PUBG çekeceğiz arkadaşlarla. <clears throat> Kapıyı kapatalım. İşte bu bölümde burada artık sonuna gelelim. Bu ne? Nargile. Neyse hadi görüşürüz.